Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde for döngülerini göreceğiz. For döngüleri programcılıkta oldukça fazla kullandığımız döngüler. Bunları bir şeyi birden fazla kez yapmak istediğimizde kullanıyoruz arkadaşlar. Bir örnek vereyim isterseniz. Diyelim ki ekrana bir şey yazdırmak istiyoruz. Ben bunu ekrana yazdırmak istediğimde bana direkt yazdırmak istediğim şeyi veriyor. Peki ben bunu beş kere yazdırmak istersem arkadaşlar ne yapmam gerekecek? Her seferinde bu şekilde kopyalayıp beş kere alt alta mı yazacağım? Tabii ki hayır. Programcılıkta bunun oldukça kolay bir yönü var. Bunu size göstereyim hemen. Bir for döngüsü açıyoruz arkadaşlar. For döngüsü açtıktan sonra parantezimizi açıyoruz. Burada bir değişken tanımlıyoruz. Ben şimdi integer bir değişken tanımlayacağım. For döngülerinin değişkenlerin isimleri genelde i yapılır ama siz isterseniz başka bir şey de koyabilirsiniz. sıfır diyorum ve noktalı virgül bırakıyorum. Bu ben yapmak istediğim şeyi kaç kere yapacağım bu anlama geliyor. Eğer on kere yapmak istiyorsam buraya on yazıyorum. Bunu biraz sonra daha iyi anlayacaksınız. Ve i değişkenini her seferinde bir arttırıyorum. Süslü parantezlerimi açıp kapıyorum. Compile edelim. Çalıştıralım kodumuzu. Bakın ekrana on kere The Big Long yazdırdı arkadaşlar.
Gördüğünüz gibi. Yani ben bunu for döngüsüne alarak on kere ard arda yazmaktan kurtuldum. Bu nasıl çalışıyor arkadaşlar? Biraz mantığından bahsedeyim. Program daha önce bahsettiğimiz gibi satır satır okuyor. For döngüsüne geldiğinde i sıfır olana kadar burada bizim verdiğimiz değer ve i ondan küçük oluncaya kadar i'yi bir bir arttır. For döngüsü başlıyor. İlk önce bir i değerini okuyor. İ değeri kaç? sıfır. İ değeri ondan küçük mü? Evet, sıfır ondan küçük. O zaman aşağıya The Big Long yazıyor ve i'yi bir arttırıyor. İ artık bir oluyor arkadaşlar. Tekrar döngüyü başa sarıyor. For döngüsünden sonra aşağıya gitmiyor. Tekrar döngü tamamlanmadığı için başa sarıyor ve yazmaya başlıyor. Okumaya başlıyor. Tekrardan i'ye bakıyor. İ kaçtı bu sefer? bir. bir ondan küçük mü? Küçük. İ'yi bir arttır ve tekrar yazdır. Bunu yapıyor. Böylece i on oluncaya kadar sayıyı arttırıyor. Ekrana on kere yazmak istediğimiz şeyi yazdırıyor. Ondan sonra artık i on olduğunda döngüyü bitiriyor ve tekrar aşağıya doğru okumaya devam ediyor. Biz bunu nerede kullanabiliriz arkadaşlar? Mesela biz bir önceki dersimizde barlardan açılış, kapanış değerleri almayı öğrenmiştik. İsterseniz bunu orada kullanalım. Birinci barın fiyatını alalım. Bize şimdi ne verecek arkadaşlar? Bakın, birinci barın açılış, kapanış, yüksek ve düşük değerlerini on kere yazdırdı. Peki ben bunu geriye doğru yaptırmak isteseydim ne olurdu arkadaşlar? Mesela on kere bana bu bardaki bilgileri verdi. Ama ben birinci seferde bu bilgiyi, ikinci seferde ikinci bilgiyi, üçüncü seferde üçüncü bilgiyi almak isteseydim ne yapardım? Bu sefer burada koyduğumuz birler var ya, buna ben eğer i'yi koyarsam Bu sefer ne olacak? Her seferinde i'nin değerini alacak. Biz i'yi ne yapıyorduk? Her seferinde döngü başlarken i'yi bir arttırıyordu. Dolayısıyla benim i'm ilk seferde sıfır olacak. İkinci seferde bir olacak. Geriye doğru on kere i'nin değerini değiştirecek. Bakalım şimdi. Bakın. Bu sefer değerler birbirinden farklı arkadaşlar. Geriye doğru on barın açılış, kapanış, yüksek ve düşük değerlerini bu şekilde elde ettik. For döngülerini bu şekilde kullanıyoruz arkadaşlar. Oldukça işimize yarayacak, oldukça fazla kullanacağız. Bir dahaki derste görüşmek üzere.